Dostlarım merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Malum kış sezonundan çıktık, yaz sezonuna geçtiğimizde yoğun bir iş temposundan dolayı sizlerle bir araya gelemedik. Temmuz'un ilk haftasındayız. Temmuz'un ilk haftasında yeni gelen bir seri traktörümüz var şu an. Karşımızda CASE İH Farmall 90C serisi bir traktörümüz var. Bugün sizlere bunu dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Beraber inceleyelim, buyurun gelin. Farmall C serisi traktörümüzün kaporta tasarımı tamamen yenilendi. Daha önceki videolarımda ithal seri olan 120C'yi anlatmıştım sizlere. O traktörle aşina olabilirsiniz. Hemen hemen aynı özelliklere sahip, hatta gelişmiş özellikleri mevcut olup yenilenmiş bir kaporta. Bu kaportayı zaten tanıyorsunuz. Farmall A serisinde ve C serisinde aynı kaporta kullanılmakta. C serisi bu traktörlerimiz 90, 100, 110 ve 120 beygir olmak üzere 4 adet beygire sahiptir. Dostlarım, Farmall A ve C serilerinde kabin ve kaporta yenilendiği için bu kaportalarda yeni tasarımlar yapıldı. Traktörümüzde toplam ön tarafında 8 adet aydınlatma lambası bulunur. Bu aydınlatma lambasının 2 adedi bihalojen dediğimiz farlardan oluşmaktadır. Traktörün kaportası yenilendi ama motoru da yenilendi bununla birlikte. Üzerinde 4 silindir 3.6 litre common rail motora sahip. Bu traktörümüz 1300 devirde 380 Nm tork üretebilme gücüne sahip. Traktörümüzün kaputunu kaldırdığımızda ön tarafında bizi bir yağ soğutucumuz karşılıyor. Hemen onun arkasında klimanın kondansatörü karşılıyor. Onun arkasında intercooler ve daha sonra radyatörümüz geliyor. Hemen üst kısmında egzoz kazanını görüyorsunuz. Stage 5 motorlarda bunlar mecbur olmak zorunda. Ön tarafa doğru geldiğimizde de burada bir hava filtremiz karşılıyor bizi. 4 silindir 3.6 litre motoru besleyebilmek için tam tamına 128 litre yakıt depoyu ve 16 litre AdBlue deposuna sahip bir traktörümüz bu traktör. Hemen yakıt deposunun üst kısmında da çalışma sandığımız bulunmakta. Bunun da yerini konumlamaları çok güzel olmuş. Daha önceki traktörlerde bunlar zarar görüyordu, hasar görüyordu. Şu ön taraftaydı. Ama bu şekilde daha kullanışlı ve daha güzel olmuş. Traktörümüzün dingil açıklığı 2463 mm, uzunluğu ise 4398 mm. Yerden yüksekliği ise 2659 mm olarak geçiyor. Bu traktör daha önceki serilerinden 17 santim daha uzatıldı. 4 santimde daha genişletildi. Yani daha geniş ve daha uzun bir traktöre sahip olacaksınız bunu eğer almış olursanız.
C serisi traktörlerimizde değişik ebatlarda lastik kullanılırken bu traktörde 420-85 R34, ön tarafta ise 340-85 R24 lastikler kullanmış. Bu lastikler opsiyonel olarak seçilebiliyor. İnce lastik, balon lastik olarak seçebilirsiniz. Bu traktörün üzerinde balon lastik var. 26 ve 34, 36 jantlar ince lastik olarak geçiyor bu traktörlerde. Traktörümüzde bir diğer yenilik ise çamurluk üstü düğmelerimizde. Daha önceki seri traktörlerimizde çamurluk üstü düğmeleri yoktu. Bunda kuyruk milini çalıştırma düğmesi ve liftomatik düğmeleri yerleştirilmiş. Sağ ve sol her iki çamurlukta da bulunmaktadır bunda. Kaldırma kollarımızın 6 ton kaldırma kapasitesine sahip yardımcı pistonlarla birlikte. Burada bir hidrolik kolumuz mevcut. Asansör çekiş sehpamız ve sabit çekiş sehpamız bulunmakta. Artı traktörde 2, 4, 6 adet hidrolik güç çıkışı bulunmaktadır. Traktörümüzün arka tekerleklerinde ise toplam 45 x 6 adet ağırlık bulunmakta. Ön tarafında ise 10 x 40 kilogramdan ağırlık oluşmaktadır. Toplam traktörümüzün ağırlığı ise 4700 kilograma tekabül etmektedir. Traktörümüzün sağ tarafında ise basamağın hemen alt kısmında akü konumlanmış kapalı bir kutu içerisinde. Hemen ön tarafında bir sigorta paneli bulunmakta. Ana sigorta paneli. Akü kutusunun hemen arkasında da kompresör tankı bulunmakta. Bu traktördeki en büyük yeniliklerden bir tanesi de kompresör. Daha önceki serilerinde zaten kompresörün olmadığını biliyordunuz. Buna ekstra olarak kompresör eklendi. Bir adet hava çıkışı sağ tarafa kondu. Bir adet de hava çıkışı kabinin içerisinde mevcut. Kabin temizlerken veya dışarıda hava işlemi yapacaksak buralardan kolaylıkla müdahale edebiliyoruz. Şimdi anlatmaktan en keyif aldığım yeri kabin içine geldik. Buyurun beraber bir inceleyelim kabini. Traktörümüze bindik, koltuğumuza oturduk. Karşımızda bizi bir direksiyon karşılamakta. Sol ayağımızla hemen alt tarafındaki pedala hafifçe bastığımızda direksiyonun aşağı yukarı ayarını yapabiliyoruz. Bu direksiyonlara yeni gelmiş bir özellik daha var. Bunlarda teleskopik aşağı yukarı özelliği de bulunmakta. Bunu kapattığımız zaman sabit bir şekilde kalıyor. En uygun sürüş konforunu sizlere ayarlayabiliyor. Hemen sol tarafında turuncu olarak görmüş olduğunuz kolumuz ise ileri geri mekik kolu. Elektronik shuttle'lı oldu artık bunlar. İleri konumunu alıp geri konumunu alıp düğmeye basarak da sadece boş konumunu alabiliyoruz. Direksiyonun altında görmüş olduğumuz düğmeler ise traktörün geçiş hafızalarını ayar yapabileceğimiz bir düğme. Genelde bu düğmelerle servislerin işi oluyor ama sizler de gaz ayarı yaparken veya EGR'yi kapatmak istediğinizde bu düğmeleri kullanabilirsiniz. Hemen sağ tarafında ise hem sinyal kolu olarak kullandığımız, hem parkları açıp kapattığımız ve kornaya basınca çaldığımız bir düğmemiz bulunuyor. Onun altında ise kontağımız var. Kontağımızı açtığımızda şöyle yapayım. Akü şalterini açmam gerekiyor çünkü.
Yaptığımızda bizi selamlama ile birlikte çok yenilenmiş güzel bir ekran karşılamakta. Bu ekranda bir traktörün boş konumda olduğunu, kuyruk mili devrini, hararetini, yakıt deposunu, AdBlue deposunu görebildiğimiz göstergeye sahip. Traktörümüzün bir diğer yeniliği ise multi kontrol kolu bulunmakta. Bu normal vites kolumuz görevini görüyor. 1, 2, 3, 4 ve viteslerine takabiliyoruz. Multi kontrol kolunun üzerinde ise demin göstermiş olduğum shuttle kolunu kullanmadan ileri geri liftomatiği indirip kaldırabiliyorsunuz ve tavşan tosbağa seçeneğini bu düğmelerden seçebiliyorsunuz. Bir diğer özellik ise eklenen hemen üst tarafında devir saatini sabitleyen, sabit devir saatini ayarlayan düğmemiz bulunmakta. Bu vitesin debriyaja basmadan da değiştirebiliyoruz. Parmağımla gösterdiğim yerde arka tarafta bir el debriyajı düğmemiz var. Ona basarak da vitesleri değiştirebiliyoruz. Hemen alt vitesine geldiğimizde bu traktörümüz 3 takviye, yani 4 ileri 3 takviye ile birlikte 12 ileri, tavşan tosba ile de 24 ileri 24 geri hareket edebiliyor. En büyük yeniliklerden bir tanesi ise bu traktöre park freni eklendi. Şu şekilde park frenini taktığımızda traktörümüzü el frenini bile çekmemize gerek yok ama siz tedbiri elden bırakmayın. El frenimizi de çekelim. Park freninde kesinlikle hareket etmez bu traktör. Traktörümüzün sağ konsolunda ise hemen ön kısımda elektronik el gazımız bulunmakta. Bunu sabitlediğimiz zaman el gazında gaz konumunda kesinlikle değişim olmaz. Hemen üstünde elektronik hidrolik sistemimiz var. Burada yükseklik, alçaklık, derinlik ayarını yapabildiğimiz, liftomatik ayarını yapabildiğimiz, bir de dalgalanma bölümünü ayarladığımız düğmelerimiz mevcut. Hemen üst kısmında 6 adet damper çıkışını kontrol ettiğimiz damper kollarımız mevcut. Ön tarafında bunların hepsinde yüzme modu mevcuttur. Kendisi zorlandığında otomatik olarak atar. Damper kollarının üzerinde ise arka kuyruk milini çalıştırdığımız mantarımız bulunmakta. Buna bastığımızda, kaldırdığımızda çalışır, bastığımızda durmuş pozisyonuna geçer. Burada kuyruk mili emniyet düğmemiz var. Burada ise çift çeker, otomatik çift çeker, manuel çift çeker düğmemiz var. Arkasında kilitleme düğmemiz var. Şimdi diferansiyel kilitleme düğmemiz. Hemen burada da 1-2 olarak otomatik gaz devirlerini ayarladığımız düğmelerimiz var. Burada da 540E, 540 ekonomik ve boş konumunu ayarladığımız durum kontrol kolumuz var. Kuyruk mili durum kontrolümüz var. Burada da yüzme ve derinliklerini ayarladığımız hidrolik ayar bölümümüz var. Hemen bunun üst kısmında ise klima bölümümüz var. Klimayı çalıştırdığımız zaman sıcaklık soğukluk ayarını buradan yapabiliyoruz.
Direksiyonun arka kısmında ise 10 adet klima menfezi bulunmakta. Bunlara hareketi buradan veriyoruz. Soğukluğunu, sıcaklığını buradan ayarlıyoruz. Hemen üst kısmında çalışma düğmelerimizi açıp kapattığımız düğmelerimiz mevcut. Onun üzerinde akü şalter düğmemiz mevcut. Malum kış konumlarında traktörleri kullanmıyoruz. Aküler deşarj olmasın diye kapatıp açabildiğimiz düğmemiz var. Onun üstünde çalışma lambamız ve onun üzerinde de döner tepe lamba düğmemiz var. Üst kısmına da bir Bluetooth'lu radyomuzu yerleştirmişler buraya. Traktörün sol direğinde ise liftomatik düğmesini kilitlediğimiz düğmemiz var. Asfaltta giderken bunu kapattığımız zaman arkadaki ekipmanınızı kesinlikle indirip kaldırmaz. Sabit bir şekilde ayarladığınız gibi durur. Bu iki düğmenin ne işe yaradığını halen ben de öğrenemedim. Hatta bir videoda bunu yanlış anlatmışım. Bir arkadaş bana ikaz etti ama ben de araştıramadım. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Eminim siz benden daha iyi biliyorsunuzdur bu düğmelerin ne işe yaradığını. Hemen üst kısmında cam suyu düğmemiz, arka tarafın ve ön tarafın olmak üzere bunlara bastığımızda da cama suyu fışkırtır ve sileceklerini çalıştırabiliriz. Hemen burada ön tarafta sunroofumuz bulunmakta. Açılır bir sunroofumuz mevcut. Bu traktörü tarlada çalışma esnasında havalandırmak istediğimizde çok işe yarıyor. Çiftçilerin de tercih ettiği bir şey. İstedikleri bir şey daha doğrusu. Burada hemen yoğun güneş oldukları dönemde güneşliğimiz mevcut. Pardon, bunu da buradan takamadı çıktı. Bu şekilde tutturduğumuzda da güneşe maruz kalmıyoruz. Dostlarım, biz Farmall C serisi traktörün videosunu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz. Yorum ve önerilerinizi her zaman bekliyorum. Kanala abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuz ise sizin çok istediğiniz Maxxum serisi bir traktörümüzü çekeceğiz. Maxxum 135'i. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.